Sen nasıl bana arkanı dönüp gidebiliyorsun ya? Tamam, zamana ihtiyacımız olduğu doğru ama böyle bırakıp gidemezsin beni Menekşe.
Bir karar vermen lazım. Madem bu dünyada en önemli şey benim için sensin diyorsun.
Beni kendinle sınama Menekşe.
Senin kendine zarar vermemen için her yolu denerim. Bir karar ver Halil.
Yurt dışına kaçıracaksın beni. Para da lazım. Hemen ayarlayacaksın bunları da. Fazla vaktim yok.
Burada olduğunu bilseydim gelirken getirirdim.
Yine gider alırsın canım. Bu arada Zeynep benim yanımda kalır.
Bu parayı niye veriyorsun ona Mithat amca? Öyle ya, sana para verecek. Yurt dışına çıkmanı sağlayacak. Karşılık olarak sen ne yapacaksın?
İkinizin de canını bağışlayacağım. Gülme.
Sana söylemiştim. Mithat Ateş'ten bir şey istiyorsan sen de onun için bir şey yapacaksın. Değil mi Mithat amca?
Evet.
Mithat Ateş'in en büyük düşmanı, rakibi kim? Biliyorsun. Halil. Senin de düşmanın.
Artık benim işim yok onunla. Varsın o düşünsün.
Madem bizi tehlikeye atıyorsun, karşılığını vereceksin. Bu bir alışveriş Mustafa.
Ne yapmamı istiyorsun?
Halil'i öldür. Onun leşini getir bana.
Vallahi sizinle de iş yapmak ne keyifliymiş ha. Lan keşke daha önce tanışsaydık ha. Büyük bir zevkle öldürürüm o herifi. E madem istiyorsun, büyük bir zevkle. Olur.
Çocuk oyuncağı mı bu be? Ne yapmaya çalışıyor bu kız? Şımardı bu. İyice şımardı.
Bağırma yavaş. Kız çok üzgün.
Öyleyse çeksin gitsin kocasının yanına be.
Zor bir zaman geçiriyorlar. Yapma böyle, karışma sen.
Başlarım zor zamanlarına. Kolayı hiç olmadı ki.
Duyma sen duyma.
Bir öyle bir böyle. Hepimizi oynatıyor. Evli bir kadının yeri kocasının yanıdır. Teliyle duayla çıktı bu evden be. Ben yapacağımı yaptım. Dul kadını istemem evimde.
Doğru konuş.
Dul kadını istemem.
Şebnem? Bir normal konuşman yok. Yuh olsun sana.
İnsanda sinir bırakmıyorsunuz ki. Söyleyin ona toparlansın gitsin bir an önce.
Subhanallah.
Ay.
Niye kızıyor sana?
Kızar o.
Konuşması öyle onun, bakma sen ona.
Menekşe. Gel çıkalım hadi. Anneme gidelim yine.
Oo, bugün annenin çok işi varmış, ben konuştum.
Ne işi varmış?
Gel bahçede anlatayım sana.
Bugün duruşmaya da gidemedik.
Bugün bir sonuç çıkmaz, ilk duruşma. Alırız haberini sonra.
Hadi hadi çek çek.
Tamam.
Hastanın durumu nedir acaba?
Lütfen geri çekilin. Bu konuda bir şey söyleyemeyiz. Bir bilgimiz yok.
Kısa bir açıklama yapsanız.
Tamam. Bakın biz görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Lütfen.
Yaşayacak mı?
Bakın görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Bu konuda bir bilgimiz yok. Lütfen açılın.
Biraz yardımcı olsanız.
Lütfen arkadaşlar izin verelim. Lütfen. Tamam. Hadi.
Geliyorlar.
Emine Değirmen'i neden vurdunuz?
Namusumu temizledim, pişman değilim.
Yürü, ne sebeple beyefendi?
Neden
Namusumu temizledim, pişman değilim.
Daha önce de cezaevine girmişsiniz.